Arkadaşlar merhaba. Ee, yani bir video çekmek istedim bugün. İçimden geçenleri söylemek ve anlatmak için. Öncelikle yani bu sabah uyandığımda hakikaten çok kötü uyandım. Bok gibi uyandım. Malum sebebi yine karşılaştığımız bir haber. Yine kadın cinayeti. Gencecik bir kızın sebepsiz yere ölmesi, öldürülmesi, katledilmesi. Hakikaten de her kadın cinayeti beni çok etkilemiştir. Bugünkü de aşırı etkiledi. Şimdi kadına şiddeti falan konuşuyoruz. Bu artık kadına şiddet, yani kadına şiddet de lanet ve iğrenç bir şey ama bu artık cinayet, katletmek, sebepsiz yere bir genç bir kızı öldürmek, genç bir insanı öldürmek gerçekten artık yani insanların canavarlaştığı bir dönemdeyiz. Şimdi bu videoyu çekme amacım e, bu cinayeti işleyenlerin e, cezasını biz veremiyoruz halk olarak ve birey olarak. Aslında bunların cezasını biz veremiyoruz. E, işte mahkemeler var, yargı var. İşte e, müebbet yiyecek, onu yiyecek, bunu yiyecek. Ömür boyu hapis cezası yiyecek. Ömür boyu hapis cezası yese de kimsenin içini soğutmayacak. Ama ülkemizdeki şartlar bu. Bu videoyu çekmemdeki amaç, şimdi bizim sosyal medyada yaptığımız işten dolayı bizi takip eden çok insan var. Ee, erkek, kız. Özellikle ben bu videoyu çekiyorum. Bunu ben hemcinslerim için çekiyorum. Yani çünkü işte mesajlar geliyor, yorumlar geliyor. Abi işte idolümsün, işte şu nasıl oyunculuğa başladın, şunu yaptın, anlatır mısın, eder misin falan. Her şeyi bir kenara bırakın. Sadece size insan olmanın birkaç bir şeyini söyleyeceğim. Arkadaşlar, hemcinslerim, erkekler, benden küçük, aynı yaşta, benden büyük, kim izliyorsa, kim dinliyorsa, bakın size birkaç tavsiye, birkaç öneri.
Öncelikle, evet, bir kadından hoşlanabilirsiniz, bir kızı beğenebilirsiniz, bir kadınla iletişime geçmek isteyebilirsiniz, İletişim kurmak isteyebilirsiniz, sevebilirsiniz, hoşlanabilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler değil mi? Çok, çok normal, insani şeyler. Fakat karşılığında, yani bu sevdiğiniz, işte hoşlandığınız, ilgi duyduğunuz kızın e, size karşı hisleri sizin gibi olmayabilir. Sizinle konuşmak istemeyebilir. Sizle iletişime geçmek istemeyebilir. Sizi beğenmeyebilir. Sizden hoşlanmayabilir. Aynı sizin nasıl hoşlanmanız, sevmeniz ve iletişime geçmeniz çok normal bir duyguysa, karşılığında da istenmeme, hoşlanılmama veya negatif bir cevap çok normal bir durum. Çok normal bir şey. Yani su içmek, yemek yemek gibi bir şey. Ve karşılığında sizin yapmanız gereken şey, eğer karşı taraf, kadın sizinle iletişim kurmak istemiyorsa, sizinle konuşmak istemiyorsa teşekkür edip uzaklaşmaktır. Sizin yapmanız gereken tek şey duygularınızı insani bir şekilde söylemek, belli etmek. Karşılığında negatif bir şey alıyorsanız aynı insani bir şekilde teşekkür edip uzaklaşmak. Hiçbir insana zarar vermemek. Yani bir insana zarar vermek, onu istemiyor diye, yani ulan bırakın kötü cümle kullanmayı, öldürmek ne demek arkadaş? Gerçekten iş çığırından çıktı. Bakın beni takip edenler, işte abi ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasıl başladın falan. Beni takip eden genç erkek arkadaşlarıma rica ediyorum. Rica ediyorum. Yani bu videoyu çekiyorum ki belki ileride oluşabilecek daha hani bir şeyle belki bir şeye dokunuruz diye bu videoyu çekiyorum. Rica ediyorum erkekler. Bakın erkeksiniz ya siz. Ya, erkeğiz biz ya diyorsunuz. Erkekseniz karşınızdaki kadına naif olmayı, zarif olmayı ve kırıcı olmamayı özen göstermelisiniz. Ya böyle olmaya özen göstermelisiniz arkadaşlar. Arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir, yeğeniniz olabilir. Kim olursa olsun arkadaşlar, karşınızda kadın var. Bakın, istenmemeyi, Yani bir ilişkinin bitirilmesini çok normal karşılamalısınız. Nasıl bir ilişki başlaması çok normalse, değil mi? Çok normal. İki insan birbirinden hoşlanır, flört eder, konuşur. İki insan birbirini beğenir. Bunlar çok normal şeyler, çok insani şeyler. Ha, daha sonrasında bu yani şey değil, ömür boyu sürecek bir şey değil. Bunlar nasıl çok insani bir şeyse ayrılık, sevginin bitmesi, karşılıklı anlaşamıyor olmanız, bunlar da çok normal şeyler. İşte bunlar olmaya başlayınca zaten ilişki biter. Ya ilişki, ilişkinin bitmesi de çok normal şeyler. Ha bir ilişki yoksa da bir kızı mı beğeniyorsunuz, bir kızı mı istiyorsunuz? Kız da sizi istemek zorunda değil arkadaşlar. Kadın da sizi istemek zorunda değil. Değil yani, değil. Ya sizden rica ediyorum. Allah aşkına. Yani kim, yani beni, beni takip eden, örnek alan genç kardeşlerim, yaşıtlarım, abilerim. Allah aşkına kadınlara iyi davranın. İyi davranın. Yani bu ülkede hakikaten iki şey olmak zor. Bir kadın olmak zor. Bir de masum hayvan olmak zor. İyi davranın. Hem hayvanları sevin, iyi davranın. Hem kadınları sevin, iyi davranın. İnsan olun. Önce insan olun. Sonrasında hayatta zaten her şey olursunuz. Önce insan olun. Yani lanet etmek, bela okumak, hakikaten hani lanet ediyoruz, bela okuyoruz. Hepimiz biliyoruz. Keşke son olsa da son da olmayacak. Nasıl son olacak bilmiyorum. Keşke son olsa. Hakikaten de. Yani Allah kadınlarımızı korusun abi. Korusun. Erkeklerden Allah kadınlarımızı korusun. Allah kadınlarımızı korusun. Adam olun adam. Çok delikanlıysanız, adamsanız, öyle gücünüz, kudretiniz var düşünüyorsanız. Anladınız mı? Adam olun. Gidin karşınıza bir adam alın. Onunla adamlığınızı, bir erkekle adamlığınızı tartın. Delikanlılığınızı tartın. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Yani ateş düştüğü yere yakıyor. Hepimizin başı sağ olsun. Biz evet bugün etkileniyoruz, yarın etkileneceğiz falan ama geçecek bir iki gün sonra. Hayatımıza devam edeceğiz. Hepimizin başı sağ olsun. Bütün kadın cinayetine kurban giden ailelerin, yakınlarının, herkesin başı sağ olsun. Saygılar, sevgiler.